Ahmet, Kim Jong şaka olsun diye sevgiline atom atabilir.
Atabilir abi, sorun yok.
Yok la, bomba ziyan olur.
<laughs> Sevgilim, Kim Jong gibi saçını kesebilir.
Tabii ki kesebilir, sorun yok.
Yok oğlum, kesmesin, çirkin olur.
Ahmet, Kim Jong sevgiline füze koleksiyonunu gösterebilir.
Reis istediği her şeyi gösterebilir. Roket, füze, atom bombası.
Arkadaş normalde bu çocuk herkese atara atar gidere gider. Ne oldu buna böyle?
<laughs> Vallahi reis biz de şaşkınız. Ahmet dostum neyin var? Yoksa sevgilinden ayrıldın mı?
<laughs> Yok abi. Korkum şimdi ters bir şey söylerim. Roketi sokar götümüze.
<laughs> Siz de burada görmek istediğiniz biri varsa yorumlara yazın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler. Bir bölümün daha sonuna geldik. Buradan izleyen herkese ve Pencizono'ya teşekkürler.